Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Osmanlı'nın Kalbi Topkapı Sarayı konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Ders kitabımızdan takip ederek işlemeyi düşünüyoruz arkadaşlar bu dersimizi. Hemen şöyle bakalım neler varmış bu konumuzda, neler öğrenmemiz gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar bilmemiz gereken bu konuyla ilgili temel nokta Osmanlı Devleti'nde işte Topkapı Sarayı'na kadar olan yapılan saraylar nelerdir? Onları bilmek gerekiyor arkadaşlar. Bunlardan ilki Osmanlı Devleti'nde bilinen ilk saray Orhan Gazi tarafından Bursa'da yaptırılmıştır. Öncelikle bunu bilmek gerekiyor arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar Edirne'nin fethinden sonra 1. Murat tarafından Edirne Sarayı yaptırılmış ve İstanbul'un fethine gelindiğinde ise arkadaşlar ilk olarak İstanbul'un fethinden sonra Eski Saray yaptırılacak. Bugünkü İstanbul Üniversitesi yakınlarında bir yerde Eski Saray yaptırılmış. Daha sonra ise 1465-1478 yılları arasında bizzat Fatih Sultan Mehmet tarafından arkadaşlar Sarayburnu denilen yerde ne yapılacaktır arkadaşlar? Topkapı Sarayı yapılacaktır. Bunları bilmek gerekiyor arkadaşlar. Bu ilk saray olarak Bursa Sarayı'nı, Edirne Sarayı'nı, İstanbul'daki Eski Sarayı ve Topkapı Sarayı'nı ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Bilmek gerekiyor diyelim. Şöyle aşağı doğru inelim arkadaşlar. Topkapı Sarayı olarak nitelendirilen, Topkapı Sarayı olarak, Yeni Saray olarak veya Topkapı Sarayı olarak bilinen bu saray arkadaşlar, padişahın ikamet ettiği, işte ailesinin yaşadığı, devletin yönetildiği bir yer olarak inşa edilmiş ve burada işte padişahların sünnet merasimlerinden defin işlemlerine kadar birçok faaliyetin yaşandığı bir yerdir. Aynı zamanda işte içerisinde devlet adamı yetiştirildiği bir eğitim kurumu olarak nitelendirebileceğimiz bir yapı özelliğini taşımaktadır diyoruz. İkinci önemli nokta arkadaşlar, yine sayfa 170. sayfada bilmemiz gereken Topkapı Sarayı'nın 19. yüzyıla kadar Osmanlı Devleti'nin merkezi konumunda olduğunu bilmemiz gerekiyor ve Topkapı Sarayı'nın 3 bölümden oluştuğunu bilmek gerekiyor arkadaşlar. Nelermiş bu bölümler? Hemen bakalım. Dış saray denilen Birun, İç saray denilen Enderun ve harem bölümü olmak üzere saray 3 ana bölümden oluşmaktadır diyoruz arkadaşlar.
Sarayın ana giriş kapısına Bab-ı Hümayun kapısı deniliyor. Orta kapı Babüsselam kapısı ve padişahın huzuruna açılan Bab-ı Saade kapıları ile geçişler sağlanıyor arkadaşlar. Kısaca şunu da bilirsek arkadaşlar, ilk saraya, Topkapı Sarayı'na girilen kısma Bab-ı Hümayun, orta kapı, ana giriş kapısı, orta kapıyla ise Babüsselam veya Bab-ı Saade kapıları olarak isimlendirilen bu kısımları da bilmek gerekiyor. Sarayın bölümlerine bakacak olursak arkadaşlar, sarayın ilk bölümü Birun denilen dış saray kısmı. Buraya dış saray deniliyor arkadaşlar. Hemen şu aşağıda gösterelim arkadaşlar. Şurada da hemen bakarsak şu mavi renkle gösterilen kısım Birun kısmını oluşturmaktadır. Birun'da arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde saraydaki işte saray mutfaklarının, erzak depolarının, atların ve saray görevlilerinin koğuşlarının yer aldığı kısım Topkapı Sarayı'nın bu kısmını oluşturmaktadır diyoruz. Topkapı Sarayı'nın az önce bahsettiğimiz kapısı burasıdır. Buradan atla giriş yapılabilen tek kapısı olma özelliğini taşıyor arkadaşlar. Orta kapı denilen yer de şurasıdır arkadaşlar. Enderun ile dış kapı <coughs> Birun ile Enderun'u birbirinden ayıran kısım. Enderun iç kısım veya iç saray olarak adlandırılır arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar Osmanlı Enderun Mektebi denilen mektep yer alıyor arkadaşlar. Bu kısmın önemli bir kısmını Enderun Mektebi oluşturuyor. Ve burada padişahın özel hizmetlerini görmek amacıyla devşirme sistemiyle gelen gençlerin, işte seçilen nitelikli gençlerin işte Türkçeden Arapçaya, Farsçaya, matematiğe, tarih, coğrafyaya, at binmeye, ok atmaya, kılıç kuşanmaya gibi birçok alanda eğitimlerini aldıkları bir okul özelliği taşıyor. Ve bu okulun asıl amacı da arkadaşlar hemen burada verilmiş arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin devlet yönetiminde görev alacak nitelikli insanların yetiştirilmesi amaçlanmıştır diyoruz. Buradaki Enderun'daki asıl amacı da bilmek gerekiyor. Yine arz odası, işte kutsal emanetler, Hırkayı Saadet Dairesi'nin, işte padişahın özel hizmetlerini gören bu devlet adamlarının yetiştirildiği işte büyük oda, küçük odalıçılar, doğancı odası, doğancı koğuşu, seferli odası, kiler odası, hazine odası ve has oda bölümlerinin bulunduğu yerlerde bu kısımda yer alıyor. Yani şu sarı renkle gösterilen kısımlarda arkadaşlar iç saray yani Enderun dediğimiz kısmı oluşturuyor.
Sarayın üçüncü bölümünü ise arkadaşlar harem oluşturuyor. Şöyle planda hemen krokisinde onu da gösterdikten sonra aşağı inelim arkadaşlar. Şöyle hemen yukarı doğru çıkarsak. Yavaşça çıkalım. Evet, şurada beyaz renkle gösterilen kısım ise Topkapı Sarayı'nın arkadaşlar harem kısmını oluşturmaktadır. Harem deyince aklınıza padişahın ailesinin kaldığı, özel hayatının yaşandığı, işte cariyelerin bulunduğu kısım gelsin arkadaşlar. Zaten kelime manası da Arapça yasak anlamına gelen bir kelimedir. Buraya sadece hanedan üyeleriyle arkadaşlar Darüssaade ağası girebiliyor. Bunun dışındaki kişilerin buraya girmesi kesinlikle yasaktır arkadaşlar. Burası aynı zamanda bir eğitim kurumudur arkadaşlar. İşte padişahın çocuklarının eğitildiği şehzadegan mekteplerinin yer aldığı, yine saraydaki işte cariyelerin eğitildiği, yerlerdir arkadaşlar. Burada işte cariyelere güzel sanatlar, el işleri, güzel konuşma, zarafet öğrenirler. Ve burada eğitimlerini tamamlayan cariyelerin önemli bir kısmı da arkadaşlar Osmanlı'nın Taşra Teşkilatı'ndaki üst düzey devlet görevlileriyle evlendirilir. İşte Beylerbeyi, Sancakbeyi gibi vezir rütbesindeki üst düzey devlet adamlarıyla evlendirilir ve bu sayede de saray kültürü şehir kültürüne katkı sağlamış oluyor arkadaşlar. Yine burada bulunan <coughs> kısımlardan, eğitim kurumlarından birisi de arkadaşlar Şehzade Mektebi'dir arkadaşlar. Burası da padişahlar için yapılan veya padişah çocukları olarak nitelendirdiğimiz şehzadelerin ilk eğitimlerini aldıkları yerdir arkadaşlar. Buraya da ne deniliyor arkadaşlar? Şehzadegan Mektebi denilmektedir diyoruz. Topkapı Sarayı'nın bölümleri kısaca bunlar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.